Herkese merhaba. Bugün sizlere üç altı yaş arasındaki normal gelişim basamaklarını anlatacağım. üç dört yaş çocuklar koşabilir, koşarken durabilir, küçük engellerin üzerinden atlayabilir, hareketleri taklit edebilir, tek ayak üzerinde durabilir, cinsiyet ayrımı yapabilir, dört rengi söyleyebilir, tuvalet terbiyesi başlar.
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm.
Anne tuvaletim nerede? Tuvalete mısın?
dört beş yaş çocuklar tuvalet ihtiyacını sözel ifade edebilir ve bağımsız şekilde yapabilir. Tek ayak üzerinde zıplayabilir, üç tekerlekli bisiklet sürebilir, kalem tutabilir ve kare, üçgen, daire gibi şekilleri çizildiğinde taklit edip çizebilir.
Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Çok güçlüyüm, bakın bakın bana bakın. Tam bir zeka küpüyüm, var mı benim gibisi? İki artı iki dört eder annesi. Anne sütü iç, anne sütü iç yo. Hemencecik öğrendim, hani yenisi yok. Sütüm annemden, büyümesi benden. Anne sütü.
beş altı yaş çocuklar merdiven inip çıkabilir, kendisi giyinip soyunabilir, kelime dağarcığı artmıştır, oyun çeşitliliği artmıştır, yarışmalı oyunları severler, merak ettikleri konularda sorular sorarlar.
Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden. Bakın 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 ne kadar güçlüyüm. Dün küçücüktüm, bakın nasıl büyüdüm. Sütümü içtim, tıpış tıpış yürüdüm. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz anne sütünden.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabii, tabii.
Evet tabii.
Benim topum var babaanne. E, topum var benim. Benim arabam var, benim bisikletim var.
Aferin.
üç altı yaş aralığındaki çocukların normal gelişim basamaklarını temel başlıklar altında anlatmaya çalıştım. Sizler de bu basamakları çocuğunuz üzerinde gözlemleyebilirsiniz. Gecikmeler veya farklı durumlar fark ederseniz mutlaka bir uzmana danışmalısınız. Herkese iyi günler dilerim.